Eee bırak lan. Ne çekiyor? We are go. Şimpanzini bananini. Aa, ne çekiyor lan?
Nereye?
Bir yere değil.
Fotoğraf mı çekiyorsun?
Evet.
Bakayım video mu fotoğraf mı?
Video video.
Ha, video çekiyorsun. Ee sen hani skuterın nerede?
Ya. Hocam orada.
Tamam. Başkası ellemesin ama skuturu.
Tamam.
Hadi bakalım sen neyi bekliyorsun?
Bunu YouTube'a yayınlayacağım, haberiniz olsun. Mete, bunu YouTube'a yayınlayacağım, haberin olsun.
Tamam hadi.
<laughs> Bu senin Max bisikletin. Reklam yapmış oğlu.
Gerek tamam.
Bisiklet reklamı. Satılık.
Acaba binebilir miyiz?
Hoca bisiklete biniyor.
Niye bilmiyor muyum? Ben motor da sürüyorum.
Kanka.